But but sex.
Risk yok, paranoyak biriyim, mançiz yapa yapa oldu göbeğim. Müşteriler sabırla hep bekler, çözüyorum her şeyi talebe gibiyim.
But but sex.
Ses sepete tek tek eklettin, gördük fazlasıyla erkektin. Çözdük mektepte tıpkı talebe, içtik hepsini biz keşfettik.
Üstlerde Nike tek sakat kalma şansın var bir tek. Ne yapalım tek bu marifet, delil yok derler hep tarif et. Maliyet ma ma maliyet, yara ver boynundan mağlup et. Ortam kıyak diyoruz mançiz sonrası keke afiyet.
But but sex.
Butterfly, Mesaj dich, wow, komm, komm ran, mich fick dein TikTok. Gram für Gram für der Lotte, Ziploc, Cebettan, gucken, Netflix, Sitcoms, mach Cash, deine Gang ist pissed off. Hab hässlich, Pizza, Big Boys, Merk Adidas, Türkisch, Deutsch, Bitch, ich komm rein,
But but
Bebek arımam hazır olmasan Kakide paket olmadan sahne vakit olmadan bankadan nakit saymalar. Nak nakit tam papara hesap patlat bebeğim bak yapma feyza. Manita sağlam aga sanki kafamız yine güzel nasıl bir eşya.
Yeşil bir şeyler gelir kuzeyden, cepler tok, ahengim hep eğlen. Gel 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 benimle gel eğlen, Purple mixle bombeyle.
WhatsApp mesajlarım gibi değerli korunmalı. Yazdım lara de savunmayı. Babalar değerli ucuna ödülle heyecan. Sevmem çıkar eşyan paket okey halimiz zaten perişan. Konum atsana keke from Van kaç geç var aga hepsi gariban.
But but sex.
Para yapmak babalarla para. Bebeğim altı üstü ziplok. Flowlar taklalarla dolu, dört dörtlük dörtlü. Bizde hiç yok. Jetler yeşil kerro hipnoz. Era yedi bebek kanıt ve iz yok. Eşyalar zula hepsi. Manitalar taş gibi sanki bir.
Risk almam olmam yolundan. Olo iki parmağım babacan kerro. Stüdyo online senin sponsor Turkish Airlines. Turkish Airlines Picasso topla sana fazla geri bas. Dönme yolundan verme geri pas. Tenteni sever bırak sen has.
But but sex.